Tatlı, düşürücü bir sorumuz var yine. Ee, burada küçük bir ayrıntı var. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi ilk önce sorumuzu okuyalım. T Y T ve A Y T sınavlarına hazırlanan bir sınıftaki öğrenciler tıp veya mühendislik fakültesini okumayı istiyorlar. Bu veya bizim işimizi çok bozuyor. Biz e, ilk önce okuyalım, sonrasında tablolaştıracağız bunu. Tıp ve mühendislik fakültesi böyleymiş. Tıp fakültesi böyleymiş. Sadece mühendislik isteyen kız öğrenci sayısı iki ve sınıf mevcudu otuz iki ise ne demiş bize? Sadece mühendislik fakültesi isteyen erkek öğrencisi en azı sormuş. En azı sorduğu için burada biraz işler karışıyor. Ee, ve buradaki veya'mız bizim çok böyle can alıcı bir nokta. Ee, sınavda kaçmamız gereken bir şey. Şimdi küme şeklinde yaptık biz bunu. İki tane kümemiz var. Bunu da ikiye ayırdık. Aslında tablo gibi düşünülebilir. Kız dedik, erkek dedik. Tıp isteyenler var, mühendislik isteyenler. Hem tıp hem de mühendislik isteyenler var burada da. Ee, çok yanlış oldu ya şekil. Çok yavaş anlatıyorum bugün. Neymiş? E, tıp ve mühendislik fakültesini isteyen kız öğrencilerin sayısı tıp fakültesi isteyen erkek öğrencilerin sayısının bir bölü üçüymüş. Yani burada x kişi varsa burada da e, tıp isteyen erkek sayısı üç x'miş. Tıp, sadece tıp demiş. Burada zaten sadece ve tıp ve mühendislikten de ayrılabiliyor. Sadece tıp isteyenlerin sayısı, tıp isteyen kız öğrencilerin sayısı sadece mühendislik fakültesi isteyen erkek öğrencilerin sayısının iki katıymış. Sadece mühendislik isteyene iki y diyelim. Ah, yanlış oldu. Y diyelim. Kızlar da iki katıymış. iki y oldu. Neymiş? Sadece mühendislik isteyen kız sayısı ikiymiş. Sınıf mevcudu otuz ikiymiş. Hemen eşitleyelim. iki, üç, üç y artı dört x ee, sanırım. Evet, eşittir otuz. Ne olabilir? Ee, bize sadece mühendislik isteyen erkek öğrenci sayısı en azı soruyor. Yani en az y'yi en az vereceğiz. üç olursa yirmi yedi olur, olmaz. altı olursa yirmi dört olur. Zaten bu direkt olarak görülüyor. O zaman y de eşittir ikidir. Böyle tatlış bir soruydu bu da.